Efendim Efe Yusuf'un odasındayız şu anda. Annem de yanında, beraberiz. Efe Yusuf ve eşiyle beraberiz. Şimdi bir tanışalım bakalım Efe Yusuf ne yapmış, bugüne kadar İçeri Çumra'da nasıl bir hayat sürmüş, bunları aktarmaya çalışacağız. Efendim sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben İçeri Çumra'da Efe Yusuf namına anılan Yusuf Yağcı'yım.
Yusuf Yağcı Bey. Peki annemi de bir tanıyalım. Anneciğim isminiz neydi?
Ayşeli Yağcı.
Ayşalı Yağcı. Peki efendim şimdi Efe Yusuf, Yusuf abiden başlıyoruz. Yusuf Bey sizden ricamız sizin İçeri Çumra'da daha eskilerden başlayacak olursak, gençlik yıllarınızdan başlayacak olursak İçeri Çumra'nın halini bize bir anlatabilir misiniz? Ee, ekim nasıl yapılıyordu? Harmanlarda nasıl çalışılıyordu? Yabancılar gelip gittiğinde bu odalar, şu anda içinde bulunduğumuz odalar nasıl bir işlev görüyordu? Şöyle bize bir anlatın bakalım. Buyurun efendim.
Ben gençliğimdeyken aynı arkadaşlarımla, aynı İçeri Çumra'mla beraber at arabasıyla saman getirdik. Sonra traktörlerimiz çıktı, saman, sap getirdik. O sapları belden adına yabalarından savururduk, çuvallarından çekerdik. Kuyulara da buğday kurduk. Parayı bitiremezdik. Şimdi soruyorum, kendim on yedi sene toprak suda bilafari çalıştım. Ton ton fasulyeler kaldırdım. Ton ton bir ben değil vatandaşlarım, köylüm.
Evet.
En zengin İçeri Çumra kasabam. Fasulyeler kaldırdık, kabaklar kaldırdık, pancarlar kaldırdık. Para durumu yetişmiyor, bankasına düştü millet durumlarda.
Evet.
Ha. Önü ise o kaldırdığım at arabasıyla kaldırdığım buğdaylarım Bursa'nın Uludağ'ında gezerdim. Şimdi bu ton ton kaldırıyorum. Vatandaşıma soruyorum, ne kaldırdın? altmış ton fasulye. Ne kaldırdın? üç yüz ton mısır kaldırdım. Şu kadar ton buğday kaldırdım. Şu kadar ton pancar kaldırdım. Kabak çekirdeğini unuttum diyor. Şu kadar diyor. Para, para yok. Bankasına muhtaçlar.
Peki en çok ekim olarak ne ekip kaldırıyordunuz daha önceleri? Şimdi artık bayağı bir çeşit ekiliyor ama daha öncelerden neler ekiyordunuz?
Önüş bir buğday ekerdik. Yiyecek kadar da fasulye ekerdik. Patates ekmesini bile bilmezdik. Satın alırdık değil mi hanımım? Dağdan gelecek alacağız diye. Şimdi hepsini kaldıran ton ton biziz. Millet paraya işitmiyor, bankalara düşüyor. Alim ben ona hayret ediyorum. Bu Çumra'nın arazimiz zengin.
Tabii Çumra çok zengin bir araziye sahip. Çok geniş bir arazisi var. Bir de sulanır araziye sahip. Çarşamba kanalı da buradan geçiyor. Çarşamba çayı diye söylüyoruz. O da buradan geçiyor. Şu anda biz gördük. Tamamıyla sular kanallarda dolu. Öyle olduğu için verim de çok yüksek ve öyle olmasına rağmen para yetmiyor diyorsunuz.
İçeri Çumra'nın gençlik gençleri yazın tozun dikenin içinde. Bu esak.
Çalışıyorlar.
Kışın da donun karın içinde aile şefkati göremiyor.
Dış devletlere benim Türkiye muhtaç olmasın diye benim gençlerimin hakkı ödenmez. Çiftçimin hakkı ödenmez. Gece gündüz çalışmaktalar. Fakat sattığımız biraz mahsuller paratmıyor. Aldığımız gübreler pahalı yüksek geliyor.
Yüksek yani.
Ucucuna yetişmiyor. Çocuklarını dahi okutamayacak duruma düşüyorlar. Bankası bizi mahvetti gitti. Yine bankası icra veremez, durum edemez. Bazı affeder, bazı biri. Ziraat Bankası'ndan memnunuz ama bu bankalar çok sardılar. Gençlerin bir nefes alamıyor. Aile şefkati de göremiyorlar.
Peki gerçekten ihtiyaçlar karşılanamıyor mu yoksa masraflar mı çok fazla?
İhtiyaç da ben şimdi belli ki buğdayın kilosu hiç yükselmedi. Aldığımız gübrenin kilosu belli, bunu herkes bilir. Cahili de bilir, tahsillisi de bilir. Mazot, gaz pahalı olunca kakan durum karşılığını ödeyemiyor. Ben sana ne dedim? Övüşü kaldırdım yabayla. Belden adına savurdum, gözlerinden elediğim tonu görmüyorum ben. Oğlunun buğdayı ben kuyuya koydum. Parayı bitiremezdik. Hem nerelerde de gezerdik. Bursa'nın Uludağ'ında, Yedi dağ üstüne oturmuş güzel İstanbul'un mavi denizlerinde, Konya'nın Meram'ında yaşar.
Efendim İçeri Çumra çok eski tarihi yerleşim yerlerden bir tanesi. Çatalhöyük'ün buraya yakın olması ve milattan önce sekiz bin yıllara dayanan bir yerleşim yeri olmasından ötürü İçeri Çumra'nın tarihi çok eski. Tabii ki buranın tarihi Karamanoğulları'yla biraz daha ilerlemiş. Şu anda önünde bulunduğumuz cami bin iki yüz elli iki yılında Karamanoğulları tarafından yapılmış bir cami. bin iki yüz elli iki yılından bugüne kadar Müslümanlara, İslam'a hizmet veren bu cami bugün de açık dimdik ayakta duruyor ve İçeri Çumra halkına hizmet veriyor. Müslümanların dini ibadetlerini yapmaları için bu cami o günden bugüne ayakta duruyor efendim. Efendim bin iki yüz elli iki yıllarında yapılmış olan Karamanoğullarına ait o dönemlerde yapılmış olan bu caminin şu anda içerisindeyiz. Aslında çok eski bir tarihe dayanan sekiz yüz yıldır ayakta olan bir camideyiz. Belki çok bilinmiyor, çok e, tanınmıyor bu cami ama bu cami İçeri Çumra'da Ve Mevlana'nın oradaki Selimiye Camii'nden daha eski bir yapıya sahip bu cami. Şu anda görüyorsunuz mermer sütunlar üzerine oturmuş olan bu caminin mihrabında küllema dehale aleyha Zekeriyel mihraba yazıyor ki Karamanoğulları'nın yapmış olduğu camilerin mihraplarının hepsinde aynı ayeti görmemiz mümkün. Efendim cami imamımızla beraberiz şu anda. Cami imamımızdan camimiz hakkında bir bilgi almak istiyoruz. Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Dokuzer, e, Karamanoğlu İbrahim Bey Camii İmam Hatibiyim. Üç yıldır buradayım. Camimiz gerçekten mimari olarak Karamanoğlu e, devrinden kalma Selçuklu olarak e, izlerini de taşımaktadır. E, Konya'mızdaki Alaaddin Camisi ile onlarla bir benzerlik vardır. Tabii e, camimizin özellikle e, dokuz yüz elli kişilik kapasitesi var. bin iki yüz elli iki yılında e, en son araştırmalarımızda o şekilde belirtiliyor yapılış tarihi olarak. Cami beratında daha sonra yazılan bin iki yüz seksen üç yazıyor ama yaklaşık olarak yedi yüz yıllık bir tarihi geçmişe sahip. Konya yolu üzerinde bulunuyoruz. Elhamdülillah camimizin e, cemaat yönünden de elhamdülillah iyiyiz. E, camimiz daha öncesinde biliyorsunuz e, birçok tadilattan geçmiş. Özellikle bu gördüğümüz sütunlar içerisinde bin sekiz yüzlerde e, yakılmalar, yıkılmalardan dolayı veyahut da buna benzer birçok e, aşamalardan geçmiş. Birkaç yıl öncesinde de e, yaklaşık olarak dört beş yıl öncesindeki en son Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu tadilatta iken e, yukarı üzerinde görmekte olduğunuz e, ahşap e, taş, e, şeylerinde bunların da e, tekrar elden geçtiğini görüyoruz. Camimizin dışarı tarafında da birçok elden e, geçerekten birçok tadilat e, işlemi uygulanmaktaydı. En önemli olarak bildiğimiz e, Beyşehir'deki Eşrefoğlu Camisi ile beraber onlarda da görülen yerin e, derinliği var idi. Burada da yer derinmiş, e, giriş basamakları varmış içeriye doğru girerken. Biliyorsunuz eski mimarilerde yazları serin, kışları da ılık olarak bir e, cami havası var içerisinde özellikle bildiğimiz. Burayı da daha sonrasında e, doldurmuşlar, dolgu yapmışlar. Daha sonrasında bugünkü haline getirmişler. Biz de elimizden geldiğince tabii bu manevi olarak güzel bir mimariye sahip olan e, ilçemize bir manevi hava katan bu camiyi elimizden geldiğince korumaya gayret ediyoruz. Tabii mihrap olarak, özellikle minber olarak, buradaki gördüğümüz vaaz kürsüsü olarak bunların her birisi orijinal. Daha öncesinde de buradayken bir müezzinliği varmış. Tabii yıllar öncesindeyken o müezzinlik e, tadilat sırasındayken tabii e, fazla dayanamamış diyelim. O e, bugünkü gördüğümüz e, mimariyi, yani o Karamanoğlu Beyliği'nin, Selçuklu Beyliği'nin mimarisini yansıtan bir müezzinlikmiş ama o yok olmuş. Tabii şu anda elimizden geldiğince e, gayret ediyoruz. Camimizin iç ve dış temizliği veyahut da uğraşıyoruz.
Görüldüğü üzere camimiz e, Karamanoğlu e, Beyliği'nin, yani atalarımızın bize bırakmış olduğu mirastan en önemli ta- bir tane safhasından bir tanesi. Güzel bir e, görüntü var. Camimizde bir de saatimiz var. Yaklaşık olarak bir asır öncesinde kalma. E, daha önce çalışıyordu ama şimdi çalıştırıyoruz. Tekrar e, güzel bir şekilde bunun da iyi bir ustaya ihtiyacı var tabii ki. Çalıştırıyoruz. Tekrar bu eski e, saatlerden olduğundan e, birden hemen e, kapanıyor. E, diğer olarak üstadım e, tabii bu mihrapların, mimarların daha derine daldığını görüyoruz. Tabii onlar derinmiş daha öncesinde ama şu anda dolgu yapılınca sadece bu bakımı kalmış. E, camimiz birkaç yıl içerisinde Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün yine aynı şekilde bir çalışması var. Yine bir tadilattan geçecek. İşte bu e, biraz ahşapları yapmışlar. Caminin orijinalliği bozulmuş ama e, yine de güzel bir şekilde almış durumda. Tabii camimizin şeceresini Konya'mızdan baktığımızda pek fazla bir bulamadık ama ee, Ankara'dan Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden araştırma yapıyoruz. Tabii dışarıya güzel bir e, tarihçesini yazmak için. E, Konya kitabı e, yazılmıştı biliyorsunuz. İsmail Hakkı Konya'nın kitabı vardı. Ondan baktık, bulamadık. Yani e, on, araştırma yaptık. Ama en önemlisi bu Ankara'daki araştırmayla beraber tarihçeyi yazacağız inşallah. Allah-u Teala izin verirse. Dışarı tarafında da aynı şekilde e, şadırvanı var. Tabii buna bir tarihi şadırvan katacağız inşallah önümüzdeki, yani şu bahar ayları geldikten sonra bir tadilata tekrar e, meydan vereceğiz inşallah.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bizlere geldiğiniz için çok sağ olun.
Çok sağ olun. Sağ olun. Efendim İçeri Çumra bildiğiniz üzere çok eski bir yerleşim yerlerinden bir tanesi ve geçiş güzergahlarından da bir tanesi. Fatih Sultan Mehmet Karamanoğullarını fethettikten sonra dönüşte İçeri Çumra'dan geçer. Yalnız geçerken burada görmüş olduğunuz mezar Esat Paşa'ya aittir ve Fatih Sultan Mehmet'in paşalarından bir tanesidir. Kendisi İçeri Çumra'da vefat eder ve buraya defnolunur ve bu camide Esat Paşa hatırasına yapılır. Ecdadımız burada yatıyor efendim. Efendim İçeri Çumra'dayız. İçeri Çumra'da yine bir köy odasında sizlerle beraberiz. Bugün e, İçeri Çumra'da çekimlerimizi tamamladık. Şimdi köylülerimizle beraber burada sohbetler edeceğiz. Bakalım İçeri Çumra'da dertlerimiz, sıkıntılarımız nedir? Bunları ekranlara yansıtmaya çalışacağız. Şimdi köylülerimizle bir tanışalım. Daha sonra sohbete geçeceğiz efendim. Şöyle sağımdan başlıyorum. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ertan Yılmaz, İçeri Çumra kasabasında ticaretle uğraşıyorum. Ee, gıda sektöründeyim. yirmi beş yıldır İçeri Çumra kasabasında yaşıyorum. Evliyim, üç çocuk babasıyım.
Ee,
Teşekkür ediyoruz Ertan Bey. Efendim sizi tanıyalım.
Yaşar Eltaş, Konya Meram Yaka'da İlgi Kız Yurdu'nda çalışıyorum. Evliyim, dört çocuğum var.
İçeri Çumra'da kalıyorsunuz.
İçeri Çumra'da kalıyorum, evet.
Evet. Efendim sizi de tanıyalım.
İsmail Elitaş, İçeri Çumralıyım. Konya'da tamirhanem var. Konya'da oturuyorum. İçeri Çumra'ya da gelip gidiyorum ara sıra.
Evet. Diğer arkadaşlarımızı da tanıyacağız. Sırayla herkesi tanıyacağız ama şöyle bir de sol tarafındaki birkaç arkadaşımızla da tanışalım. Ondan sonra sohbetlerimize geçeceğiz efendim. Efendim sizi tanıyalım.
Seyit Mehmet Dağ, İçeri Çumra Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı. E, dört çocuk babasıyım. Kooperatif başkanlığımıza devam ediyoruz.
Tarımla uğraşıyoruz.
Tarım ve hayvancılık.
Evet Seyit Bey teşekkür ediyoruz. Efendim sizi tanıyalım.
Mevlüt İl'den e, Konya Özel Nakipoğlu Bilgi Hastanesi'nde çalışıyorum. Arta kalan zamanlarımda çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşıyorum.
Evet efendim İçeri Çumra biraz merkezi bir bölge. Öyle olduğu için hem tarımla ilgili arkadaşlar hem de merkezde ticaret yapan arkadaşlar da var. Ee, bu şekilde İçeri Çumra biraz kendini geliştirmiş bir bölge. Efendim sizi de tanıyalım.
Ee, Ahmet İl'den e, Türkçe Edebiyat bölümünü bitirdim. Ee, İçeri Çumra'da, İçeri Çumra Belediyesi'nde e, personel işlerinde çalışıyorum. Ee, babamın çiftçilik yapması dolayısıyla tarım ve hayvancılıkla da uğraşıyoruz.
Evet. Tarımla da uğraşıyoruz. Zaten e, köyde ağırlıklı tarımla uğraşıyoruz.
Genel itibariyle evet.
Evet. Şimdi efendim Seyit Bey'le başlıyoruz. Seyit Bey e, kooperatif başkanı. Şu anda bize İçeri Çumra'daki tarım bilgilerini verecek. Tarımla alakalı neler yapıyoruz? Köylülerimiz nasıl bir e, çiftçilik yapıyor? Onunla ilgili bilgiler alacağız. Tabii ki bu arada herhangi bir sıkıntımız, derdimiz varsa onları da Seyit Bey'den dinleyeceğiz efendim. Seyit Bey buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Buraya kadar gelip köy odası, köy odalarımızda bizleri ziyaret edip böyle bir çekim yapıp ve bizlerin dertlerini dinlediğiniz için, görsel basına taşıdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Konya T V'ye teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz İçeri Çumra kasabası olarak, köy demiyorum kasaba, İçeri Çumra kasabası olarak e, dokuz bin nüfuslu bir büyük bir kasabayız.
Tabii ki.
Birçok ilçeden büyük kasabayız. Bunu altını çizerek belirtmem gerekir. Uzun yıllar önce kasabamızda e, bostan dediğimiz, kavun dediğimiz, karpuz dediğimiz ve tar- tahıllarla, tarımla uğraşıyorduk. Şimdi ise tarım ve hayvancılık. Biz Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak hayvancılığı da tarımın birinci sırada olması hasabıyla tarımı, hayvancılığı da birinci sıraya getirmeye çalışıyoruz.
Kooperatifimiz bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulup faaliyetine başlamıştır. Kooperatifimiz kurulduğu yıllarda İçeri Çumra kasabamızda iki bin civarında bir hayvan sayısı var idi. Şu anda, şu anda yedi bin civarında büyükbaş olarak, sekiz veya dokuz bin civarında koyun küçükbaş olarak hayvancılığımız sürdürüyoruz. Kooperatifimiz adına Tarım Bakanlığımıza projeler yaptık. Sosyal yardımlaşma fon kaynaklı projeler, Tarım Bakanlığı yatırım projeleri, bu projeleri yaptık. Ee, İçeri Çumra kasabamızdaki insanlarımıza getirdik, dağıttık. Bu projeler iki yıl ödemesiz, iki yıldan sonra beş yıl içerisinde eşit taksitlerde devletimize ödenmek şartıyla bu şekilde projelerimizi yaptık. Gene projelerimize devam edeceğiz. Şu anda kooperatifimizin dokuz yüz yetmiş ortağı ile on altı tane on altı adet, ikisi veteriner hekim olmak üzere personelle hizmet veriyoruz. Ee, günlük, günlük yirmi dört yirmi beş ton civarında, aylık yüz seksen iki yüz ton civarında yem ticareti yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, bu gibi hizmetlerle vatandaşımıza hizmet veriyoruz.
Efendim kooperatifimiz bu hizmetleri yapıyor. Biz bugün çekimlerde gördük. Şimdi bölgede ciddi manada besicilik ilerlemiş. E, köylülerimizde süt inekçiliği ilerlemiş.
Süt inekçiliği.
Çok önemli e, çardaklar yapılmış, besi çiftlikleri kurulmuş. Ama şöyle bir eksiklik gördük. Yani e, sütler e, soğutma tanklarında soğutulduktan sonra e, devrediliyor ve ondan sonra e, çiftçimizin elinden çıkıyor. Tabii ki burada alınan fiyatlar çok randıman elde etmiyor. Ama bunların işlenmesiyle ilgili kooperatifin bir çalışması var mı? E, bunları alalım sizden.
Teşekkür ediyorum. Bu şekilde henüz bir çalışmamız yok. Neden yok? Ee, yöresel ve e, genel olarak büyük firmalar, büyük süt fabrikaları e, pazarda bize pay bırakmıyor. Büyük ulusal ve yerel mandıralar, süt fabrikaları e, la e, rekabet etmek çok zor. Kooperatifimizin e, imkanı, gücü bunlara henüz şu anda el vermiyor. Ama biz vatandaşımızdan topladığımız ve organize hayvancılık bölgesinden alınan sütler, çiftlik sütleri, soğutulmuş sütler ve biz kendimizin topladığımız sütleri de kendi Süt soğutma merkezimiz var. Orada, orada e, günlük topladığımız sütlerimizi dört buçuk beş dereceye kadar soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra e, süt fabrikalarına kendi araçlarımızla satışını yapıyoruz.
Süt soğutma tanklarında sütler soğutulduktan sonra piyasaya verilen fiyat aşağı yukarı sekiz yüz sekiz yüz elli lira civarında. Bu çiftçiyi korutuyor mu? Siz randıman e, elde ediyor mu çiftçi?
Şu andaki fiyatlar tam istikrarlı fiyat değil. İstikrarlı fiyat olması için biz sivil toplum örgütleri gayretlerimizi gösteriyoruz ve e, bizim kooperatiflerimizin üst birliği Haykop var. Konya Haykop. Bu Haykop e, bünyesinde e, sütleri birinci kalite konumuna getirip ihaleye çıkartmayı düşünüyoruz. İhaleye çıkarttığımız zaman inşallah yüksek fiyatlarla satacağımıza umut ediyoruz.
Efendim köylerimizdeki en büyük sorundan bir tanesi de elektrik. Elektrik konusu beldelerimizde artık sorun olmaya devam ediyor. Buradaki en büyük sorun daha önceden ruhsatı alınmış olan elektrikle çalışan kuyuların e, fiyatlandırılmasıyla ilgili. Tarımsal sulama fiyatı başka, içme suyuyla ilgili fiyat başka. Bununla ilgili köylülerimizin gerçekten problemleri var. Burada bir arkadaşımız var. Kendisi bu konuda bize bilgi verecek. Önce bir tanıyalım kendisini. Efendim sizi bir tanıyalım.
İçeri Çumra çiftçilerinden Ahmet Kul. Ee, Ali Bey hoş geldiniz. Ee, iyi akşamlar. Ee,
Şimdi Ahmet Bey, bu elektrik meselesi nedir? Yani şimdi iki türlü bir fiyatlandırma var. Bir de bildiğimiz kadarıyla içeri Çumru'ya şu anki elektrik e, satan firma e, yazı göndererek e,
bazı abone.
fiyatlandırmaları değiştirmeye çalışıyor.
Evet.
Abonelikler değişiyor. Bu konuyla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Şimdi İçeri Çumra'da e, trafosuz e, bulunan, alçak gerilimden alınan enerjilerde tarımsal sulama yapılan içme kullanma suyu olarak devletin verdiği bir özel izinle e, sulamalarımız var. Bunların hepsini şu anda e, Alarko şirketi standardını değiştirip ticarethane haline getiriyor. Şu anda hepsini mühürledi. Mesela benim kendimin de var. E, burada tarlamızda var. Orada meyvelerimiz var. Hayvanlarımızı sulamak için kullandığımız e, kuyularımız var. Bunları e, Alarko şu anda iptal edip e, tekrar bir abonelik açtırmak ve ticarethaneye çevirmek istiyor. Ve de e, herhalde İçeri Çumra'da çoğu arkadaşımıza gelmiştir. Burada gelenler de vardır. E, o yüzden e, sıkıntılarımız başlıyor.
Çumra, Çumra ve kasabalarına, köylerine üç bin adet kişiye bu e, aboneye bu şekilde e, evrakların geldiğini duyuyoruz ve biliyoruz.
Evet. Evet, aşağı yukarı üç bin kişiye yazı gönderilmiş e, ticarethaneye çevirmek için. Peki ticarethane ile diğer kullanım su arasındaki fiyat farkı nedir?
Birinin fiyatı yüz seksen bin lira, yani içme kullanma olarak hayvanlarımızı suladığımız, ağaçlarımızı suladığımız şekildeyken yüz yetmiş seksen bin lirayken ödememiz e, şu anda iki yüz on bin lira civarında bir fiyat. iki yüz kırk bin lira, bak e, net fiyatlarını bilmiyorum. Fiyatlar e, yükseliyor yani. E, bizim mesela tarımsal sulamalarımızda, diğer trafol abonelerimizde e, bütün yapılan yeşil hat dediğimiz artık trafol abonelerimizde e, fiyatlar normalde yüz altmış beş yüz altmış sekiz bin lira şeklinde gözüküyor.
Yeşil hat dediğimiz kilowatt başı.
E, kilowatt başı. Şimdi e, aboneyi sulama yapıyorsun. E, hemen aylık, hatta ay dolmadan, ay dolmadan kesme açmalar yapılıyor. Her kesme açma yapıldığında bir yüz bin lira civarında, yani trafonun büyüklüğüne göre yüz bin lira civarında bir e, açtırmak için oraya tekrar varıyoruz ve ücret ödüyoruz.
Hı hı.
Abonelerin eline faturalar ulaşmadan, abonelerin eline faturalar ulaşmadan Ahmet Bey'in dediği gibi kesme açmayı anında yapıyorlar. Bunu da e, herhalde kesme açma parası almak için yapılıyor bu şeyler.
O, o şekilde hemen anında e, fatura yazılmış. on üç on beş gün sonra, on sekiz gün sonra tekrar yazılmış. Birinci faturayı ödemeden ikinci fatura yazıldığı için sistemi otomatiğe bağlamışlar zaten bilgisayar vasıtasıyla. Otomatik olarak kesme açma yapıyor. Sen varıyorsun, faturanda yüz bin lira fiyat farkı biniyor. Farkına bile varmıyorsun yani. Çoğu çiftçimiz, hani bilgisi olanlar vardır ama yüzde yetmiş çiftçimiz de bunun farkında bile değil. Alorka sadece para almak için bu şekilde davranışlarda bulunuyor. E, trafa kayıp bedellerimiz artı. E, önceden e, kayıp kaçak, e, trafa kayıp bedeli deniliyor işte.
Kayıp kaçak.
Kayıp kaçak enerji. E, onu normalde devlet devlet normalde e, sözleşme verirken yüzde on üç on beş civarında bir fiyat herhalde bilgimiz dahilinde.
Bir de ona fiyat bindiriyor.
E, fakat yirmi altılara otuzlara varan bir trafa kayıp bedeli ödüyoruz. Trafamızı kapattırıyoruz. İşimiz bitiyor. Abonemizi kapattırıyoruz. Kapattırdığımız halde e, kapatma devreye girmiyor, bilgisayarda düşmüyor ve anında tekrar bir kayıp bedel ödemeye başlıyoruz.
Ali Bey tekrar ona bir ilaveten, Ahmet Bey'in söylediğine ilaveten bir şey daha söyleyelim.
Kaybeden enerji.
Ee, Türkiye genelinde değişik bölgelerde yüzde kırklara, ellilere, altmışlara, yetmişlere varan kayıp kaçak var duyuyoruz. Ama Konya'mızda, özellikle altını çizerek söylüyorum, Konya'mızda yüzde sekizi kayıp kaçak hiçbir zaman geçmemiştir. Ona rağmen yüzde on beş devletin vermiş olduğu e, Alarko'ya, ama şu anda her aboneden yüzde yirmi altı yirmi yedilere varan kayıp kaçak e, ceyran bedeli bizlerden alıyorlar.
Evet.
Bir de şey var Ali, Ali Bey. E, kuyularımızı açtırışta altı yüz milyon lira e, mühendis parası imzası. Sade altı yüz yedi yüz milyon liraya mühendise para veriyoruz. Yani hiç mühendis görmez. Sade imza için yedi yüz milyon. Alarko diyor ki bir mühendisten imza getirin bizi. E var, mühendis bulmaya çalışıyor. Mühendis yok. Bir tane mühendis buluyoruz. Varıyoruz. Mühendise diyoruz ki yedi yüz milyon liraya al. Şu bizim kağıdı imzalıyor. O mühendis yedi yüz milyon liraya imzalıyor.
Sadece imza.
Sadece imzaya yedi yüz milyon liraya her abone başı. Yani bu Çumra Valisi'nde hep kez de geçerli bu. yedi yüz milyon lira para verdik. Hayır.
Yani özel bir işlem yapmıyorlar ama sizin yaptığınız çalışmalara bir imza atıp yedi yüz lira para alıyorlar.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, çalışma falan yok. Sadece bir evrak dolduruyoruz. Ee, sadece trafanın numarasını vesairesini götürüyoruz. yedi yüz milyon liraya e, dosyalar böyle kayılmış me- şeyde, mühendisin önünde. Mühendis sadece imzalıyor, imzalıyor, geçiriyoruz. Alarko'ya varıyoruz, veriyoruz. yedi yüz milyon liraya mühendise para veriyoruz. Yani hiç anlamsız bir şey. Önceden öyle bir şey yoktu. Şimdi bir de mühendis parası çıktı. yedi yüz milyon da açtırmaya veriyoruz mühendis. Yani bize e, bayağı bir masrafı vardı ciğeranlarda. Mazotu yakaladı yani.
Ali Bey, artı, artı bizim açılışlarımızda, kuyu açılışlarımızda e, Alarko veya hangi firmada olursa olsun e, trafa bedelini, trafayı açmaya, kullanmaya başladığımızdan dolayı bize yüz ila işte seksen ila yüz otuz bin lira civarında bir e, para ödüyoruz açılışta.
Evet.
Mühendis arkadaşımız mühendis konusuna değindi. Mühendis e, sadece e, Alarko kendini riskten atıyor. Yani orayı e, işleten, işleten, imzasını atmış bir mühendis var diyor. Atıyorum buradan elektrikçinin birini biz götürdük tarlaya. Tarlada direğe çıktı, elektriğe çarpıldı. Onu sorumluluğunu kendinden atmak için bu şekilde vatandaşa para ödettiriyor. Zaten mühendis gelip de trafayı tesisi kontrol etmiyor. Gelip e, ne bileyim, hayır hayır gerçekten bir proje çizmiyor, gelip kontrol etmiyor.
Veya buna bir gerçekten bir proje çizmiyor.
Yani orada bir sıkıntı var mıdır?
Sadece ve sadece bir imza.
Sadece bir imza, başka hiçbir şey yok. E, bunu biz e, defalarca taşıdık. Hatta biz e, Alarko'da, MEDAŞ'ta çok mücadelelerde bulunduk.
Bir kişi
Fakat hiçbir şekilde bir işlem görmedi. E, bu sıkıntılarımız bunlardan kaynaklanıyor yani. Daha e, çaplı sıkıntılar, ufak tefek sıkıntılarımız var mı? Var. Ama e, şu anda hepsini dile getirebildik mi onu da bilmiyoruz. Ama e, gerçekten ihtiyaç lazım olan bir şey. E, devletin yerdiği sözleşmede neler yaptığını kontrol etmesini istiyoruz. Neler yapılıyor, neler yapılmıyor. Ha tamam, hizmet daha güzel geliyordur, doğrudur ama e, bizim sırtımıza da biniliyor Ali Bey. Kısacası böyle yani.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Efendim gördüğünüz gibi köylerimizde çiftçilerimize özellikle elektrik konusunda bir dokunuyoruz, bin ah işliyoruz. Ve bu söylemleri biz aşağı yukarı bütün programlarda çiftçilerimizden bu sıkıntıları alıyoruz. Fakat hiç kimse buna dikkat çekmiyor, çok da üzerine düşülmüyor. Artık bundan sonrası ciddi manada üzerine düşülmesi gerekiyor. Bunu bekliyoruz yetkililerden.
Bu elektrik konusunda ortalık zannediyorum boş bir alan gibi hareket ediliyor ve her türlü eksik aksak çiftçinin üzerine fiyat olarak bindiriliyor. Bu şekilde de elektrik satılıyor. Sayın seyirciler, yine bir köy odası programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta bir başka köyde, bir başka köy odasında sizlerle beraber olmak istiyoruz. Efendim hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.